Hepinize merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Osmanlı Devleti'nin en çok karışılan divan çeşitleri konusuna birlikte bakmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle Sadrazam Konağı'nda toplanan divanlara bakalım. Sadrazam Konağı'nda toplanan üç divan var. Bunlar ikinci divan, çarşamba ve cuma divanı olduğunu bileceğiz. İkinci divan, bakın çok güzel kodlayabiliriz. Yani divanda eksik kalan ya divanda arta kalan konular nerede görüşülür? İkindi divanda. Peki öğle yemeğinden arta kalan yemekleri ne zaman yeriz? Biz ikindi vakti yeriz değil mi? O yüzden divanda arta kalan ya da eksik kalan konular ikindi divanda görüşülür. Çarşamba divanı, İstanbul sorunları, İstanbul meseleleri bu divanda görüşülür. Bizim bir şarkımız vardı değil mi? Ee, çarşambayı sel aldı diye. Peki burada neresi sel almış? İstanbul'u sel almış. İstanbul'u sel alıyorsa arkadaşlar demek ki sorun çıkıyor. O yüzden çarşamba divan İstanbul sorunlarını görüş, İstanbul sorunları burada görüşülür. Peki Cuma divan zaten adı üzerinde Cuma mübarek gün, şer'i ve örfi davaları bakılır. Bu üç divan Sadrazam Konağı'nda toplanan divandır arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Bunlar zaten çok kolay, akılda kalıcı, akılda kalıcılığı sağlanır. Şimdi mesela Sefer Divanı. Sefer Divanı arkadaşlar adı üzerine sefer öncesinde toplanan bir divan çeşididir. Ulufe, Ulufe zaten Yeniçerilere dağıtılan maaştır. Ve Ulufe Divanı Yeniçerilere maaş dağıtmak için toplanan divan çeşididir. At adı üzerine, at üzerine toplanan, sefer sırasında at üzerine toplanan bir divan çeşididir. Ayak, bak ayak, ayaklanma, ayaklanma olursa ne olur? Olağanüstü hal olur değil mi? Olağanüstü durumlarda ayak divanı toplanır. Galebe, bak gal, gel, git. <laughs> Kim gelip gider? Elçi gelip gider değil mi? O da arkadaşlar galebe divanda elçi kabulüyle ilgilenen divan çeşidi olduğunu bileceğiz. Tabi buralardan soru gelirse biraz detay olur ama özellikle bu şekilde kodlama yaparsanız işin üstesinden geleceğinizi umut ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.